Kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'de herkese selam. Huawei Y7 2019 ya da Y7 Prime. Telefonun kendiliğinden açılıp kapanıyor. Bunun sorunu nedir? Neden kaynaklanıyor? Onu sizlere paylaşacağım. Telefon tam açılırken tekrar geri kapanıyor ve kapanırken titreşim sesi geliyor. Şimdi telefon yazıda kalmanın birkaç tane sorunlarını yapıyor. Yazılımdan olabiliyor, ekranda olabiliyor, bataryasında olabiliyor. Power tuşu ya da bu ses kısmı artı tuşu basılı kalıyor olabilir. Bu büyük ihtimalle bataryasında sıkıntı var. Tam açılırken gücü yetmiyor, tekrar geri kapanıyor. Ve kapanırken titreşim sesi geliyor. Evet, şöyle görüyorsunuz. Cihazı sökelim. Cihazı sökmek için ilk önce sim kart yuvasını çıkarıyoruz. Sim kart yuvasını çıkarmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana ya da sim yatağa zarar vermemektedir. Şu görmüş olduğunuz kendi iğnesi. Yani kendi iğnesi derken buna standarttır. Bütün akıllı telefonları aynı iğneyle açabiliyorsunuz. Normal iğne ile toplu iğneyle açmaya çalışmayın. Uçları çok sivri olduğu için zarar vermekte. Cihazınız garantiliyken garanti dışı yapabiliyor. Şu görmüş olduğunuz toplu iğne, gördüğünüz gibi ucu çok sivri. Hemen bunu anlatalım size kısaca. Şöyle yuvaya takıyorum. Açabilmem için biraz bastırmam gerekiyor. Bastırdığımız zaman da haliyle ucu sivri olduğu için bu daha çok içeriye batıyor ve ekrana ya da sim yatağa zarar vermektedir. Peki sim kart iğnem yok. Geçici olarak ne yapabilirim? Geçici olarak bunu ucu kestirebilirsiniz. Penseyle kestirin, bir taşa sürterek köreltin biraz, geçici olarak kullanabilirsiniz. Ama sürekli kullanmanızı tavsiye etmiyoruz. Mesela göstereyim. Şu görmüş olduğunuz toplu iğne. Gördüğünüz gibi ucu penseyle kesmişiz. Biraz körelttik. Aynı kendi iğnesi gibi. Şöyle yapabilirsiniz. Hemen kendi iğnesiyle açalım. Yuvaya takıyoruz. Açabilmem için biraz bastırıyoruz. Kimi diyor ki İzzet Bey ben bastırmaya çalışıyorum ama atmıyor, açılmıyor. Tabii ki açılmaz. Neden? Çünkü ucu sivri ya. Sivri olduğu için daha çok içeriye batıyor. Bu yaylı olduğu için içeride mekanizma var ve dışarıya doğru atmıyor. Daha çok içeriye batıyor sivri olduğu zaman. Evet, sim çekmecesini çıkardık. Şöyle ince bir aparatla dikkatli bir şekilde kenarlardan aralayarak cihazı söküyoruz.
Evet, yavaş yavaş dikkatli bir şekilde aralayarak. Kimi şu ekranın dokunmatik arasındaki çizgiden giriyor ve ekrana zarar veriyor. Buna çok dikkatli bir şekilde tamir mütevazilik ister. İncelik ister. Sakinlik ister. Şu şekilde. Genelde tamiri geceleyin yapıyorum. Daha çok sakin oluyorum. Böyle sessiz oluyorum. Daha iyi oluyor. Gündüz zaten müşteri olduğundan dolayı ben tamir yapamıyorum. Bir de aynı zamanda power tuşu, ses kısmı ve artı tuşu. Burada film var. Ona da dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü onlar da zarar görebilir. Bir de önemli bir husus daha var. Böyle arka kapağı çıkarıyoruz ya. Çıkarırken dikkatli bir şekilde çıkarmanız gerekiyor. Kimi böyle arkaya doğru çekiyor. Çekerken de burada parmak izi sensör filmi var. O film kopabiliyor ya da zedelenebiliyor. Şöyle. Ve bu arada cihaz açıldı. Tekrar başlatalım. Şu anda cihaz açıldı. Şöyle görüyorsunuz. Tekrar yeniden başlatalım ve aynı sorunu verecek. Çünkü bu sorunu bataryada olduğunu düşünüyorum. Evet, bu arada arka kapağı söktük. Şöyle gördüğünüz gibi. Kimi arka kapağı sökerken direkt şu filmi koparıyor ya da zarar veriyor. Evet, gördüğünüz gibi şu an batarya göstergesini gösteriyor. Hani bataryada olduğunu aşikardır zaten. Gücü yetmeyince de tam açılırken tekrar geri kapanıyor. Ben şöyle yan tarafına koyalım. Tornavidanın ucuna şöyle bir mıknatıs yapıştırıyorum. Cıvataların yapışması için. Hemen şöyle. Telefonunuzu sökmeden önce bizlere danışarak her zaman bilgi alabilirsiniz. Danışmadan kesinlikle telefonunuzu açmayınız. Bilginiz olsun. Evet, bu Huawei'nin de çoğu modelin bataryaları birbirine uyuyor. Bilginiz olsun. Şu anda cihazımız Y7 2019 ya da Y7 Prime diye geçiyor. Mate 20 Lite, P Smart 2019 bataryalara uyum sağlamaktadır. Bilginiz olsun bu arada. Hani batarya sorarsınız Y7 2019 olmayınca sadece beklemeyin. Çünkü diğer bataryalara da uyum sağlıyor.
Evet, şöyle şu aparatı da kaldırdım. Şurada parmak izi sensörün filmi de çıkarıyorum. Arka kapağın. Görüyorsunuz arka kapağı bu şekilde. Filmi de sağlam bir şekilde çıkardık. Hemen yan tarafına koyalım. Evvela bataryanın soketini çıkarıyoruz. Evet, şu ara filmi de şarj soketiyle anakart bağlantısı, onu da çıkarıyorum. Ekran soketini de çıkarıyoruz. Şu şekilde. Batarya zaten daha yeni değişmiş. Batarya yeni olabilir ama bozuk olabilir. Bataryanın özelliğini yitirmiş olabilir. Yalnız batarya alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor onu paylaşacağım sizlerle. Batarya alırken tarih çok önemli. Yeni tarih almanız gerekiyor. Tabii markada seçmeniz daha mantıklı olur. Yani sırada bir marka almayınız. Bir de batarya sökerken ekrana dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü batarya sökerken ekran zarar görebilir. Şöyle elinizdeki aparatı dayamayın ekrana çünkü zarar görebilir. Bilginiz olsun. Bir de bataryanın patlama riski var. Ona da dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü gözünüze yakın temas olduğu için Allah korusun gözlerinize zarar verebilir.
Batarya çekerken şu filmlere dikkat etmeniz gerekiyor. Onlar her an kopabilir veya da anakartın üstünde de küçük civata olması gerekir. Bakalım batarya tarihine. Batarya 2019. Batarya bayağı bir yumuşamış. Bu kesinlikle iş görmez. Bataryada sıkıntılı olduğu. Gördüğünüz gibi batarya açılıp kapanıyordu. Eğer böyle bir sorun varsa dediğim gibi yazılımdan yapar, ekranda yapar, bataryasından yapar. Power tuşu, ses kısmı ve artı tuşu basılı kalıyormuş olabilir. Ondan da açılıp kapanabilir. Bilginiz olsun. Evet, Mate 20 Lite. Hemen bakalım, açalım. Evet, şu anki yeni tarihimiz 2020. Böyle ekrana göstereyim. Şöyle. Hemen eskisinden gösterelim. Şurada gördüğünüz gibi. Burada da 2020 var. Burada da aynı tarih var. Logosu var. Bak şurada gördüğünüz gibi 2019 9. ayı. Zaten bataryanın raf ömrü var. Diyelim batarya 2019 iken biz 2021'deyiz. Zaten 3 yıl olmuş bataryanın çıkalı. Batarya zaten beklerken bitebiliyor. Bilginiz olsun.
Şurada bir tane cıvata sıkacağım ki anakartın yerinde çıkmaması için. Hani az önce anakart düştü ya, düşmemesi için bir cıvata sıkacağım oraya. Evet, gördüğünüz gibi soket tam hizaya gelmiyor. Şunu şöyle geriye doğru şu şekilde şöyle yakına getirerek alta yapışkan olduğu için yapıştırmama gerek yok. Alttaki yapışkan bayağı bir kuvvetli yapışkandı. Az önce gördünüz, bataryayı sökerken bayağı bir zorlandı. Eğer bataryanız çıkmıyorsa ısıtmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Şimdi açalım.
Şebeke kablosu da şuradan yerine oturtmanız gerekir. Evet, gördüğünüz gibi şu anda sorunsuz bir şekilde açıldı. Söylemiş olduğum gibi açılıp kapanması bataryadan kaynaklanıyordu. Ama sadece bu her açılıp kapanan, her yazıda kalan bataryada kaynaklanan diye bir şey yok. Söylemiş olduğum gibi bataryasından yapıyor, ekranda yapabilir, yazılımdan yapabilir. Power tuşu, ses kısmı ve artı tuşu takılı kalmış olabilir, oksitlenmiş olabilir. Ondan da yapıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hemen arka kapağın sensör filmini de takalım yerine.
Evet, cıvataları hepsine taktık yerine. Ya şurada bir eksik cıvata var, onu tamamlayalım. Hani bir laf var, diyor ki iyi usta parça artırır. Ben tam tersini yapıyorum. Eksik olan parçaları tamamlıyorum her zaman. Evet, şimdi de bir tarih atalım buraya. Bataryanın 6 ay garantisi oluyor. Servislerde de o şekildir. 18.05. Biz bunu 18.11 diyelim. Şuraya tarih attık. Hemen şöyle ekranda gösterelim. Takarken dikkatli bir şekilde takmanız gerekir. Şuradan power tuşu, ses kısmı artı tuşu takılı kalabilir. Zarar görmemesi için şu şekilde kurtarmamız gerekiyor onları. Şöyle. Şu alttaki cıvata yok. Şöyle gördüğünüz gibi yanları tam oturdu mu? Şunların esnekliği de kontrol etmemiz gerekiyor. Ses kısmı artı tuşu çalışıyor mu çalışmıyor mu? Evet, onu bir test ediyoruz. Evet, bir önemli husus daha anlatmak isterim. Şu anda şarjı %48. Şarjı bittikten sonra 8 saat şarja takmanız gerekiyor. Orijinal bir şarj aletiyle şarj etmeniz gerekiyor. Şarjı bitmeden de <laughs> şarja takmayınız, bilginiz olsun. Yan sanayi şarjlarla doldurmayınız, bilginiz olsun. Yan sanayi şarj aleti batarya şişiriyor, bilginiz olsun. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.